Hepinize selamlar. Eğer bu videoya geldiyseniz manga koleksiyonu yapmaya, manga toplamaya başlıyorsunuz demektir. Hepiniz bu büyük ve devasal evrene hoş geldiniz diyorum. Sizleri videoya içeriye davet ediyorum. Let's go. Manga toplamaya yeni başlayacak insanlarda genelde şunu görüyorum arkadaşlar. Bu evreni, bu dünyayı çok fazla bilmedikleri için ne yapacaklarını da bilemiyorlar. Nereden başlayacaklarını da bilemiyorlar. Nasıl toplaması gerektiğini de bilmiyorlar. O yüzden ben de bu insanlara birazcık yardımım dokunması mahiyetinde böyle bir video hazırlamak istedim arkadaşlar. Bu videoyu aslında benim sıkı takipçilerim izlemese de olur. Çünkü onlar zaten nasıl toplaması gerektiğini, nerede nasıl manga yakalaması gerektiklerini çok iyi biliyorlar. O yüzden bu video gerçekten yeni başlayacak olan insanlar için olacak arkadaşlar. Şimdi isterseniz ilk maddemizle başlayalım. Maddiyat ve bütçe. Mangaların etiket fiyatları şu an 100 ila 120 TL arasında değişmekte. Tabi iki cilt bir arada olan mangalarımız da var. Bu mangalarımız ise 250 lira, 300 lira, 400 lira bandında gezmekte. Yani işin özü, manga toplamaya başladıysanız aylık 2000 lira, 3000 lira, 4000 liraya kadar bir bütçe ayırmanız gerekecektir. Öğrenci kardeşlerim de üzülmesinler. Şimdi onlar için de ufak çaplı tüyolar vermeye çalışacağım. Hatta bunu maddi açıdan sıkıntısı olmayan insanlar da yapabilirler. Onlar da nedir arkadaşlar? Şu şekilde anlatayım onları da. Manga basan yayın evlerini takip etmek, manga içerikli haber sayfalarını takip etmek, belli kitap satış sayfalarını takip etmek. Bu söylemiş olduğum yerleri takip ederek sağlam indirimler yakalayarak koleksiyonunuzu daha güzel, rahat bir şekilde büyütebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çeşitli manga sayfaları dediğim kısımda ise şunu demek istiyorum. Bazı manga sayfaları var. Bu sayfalar güzel indirim yapan sayfaları, siteleri bulup kendi haber sayfalarında paylaşıyorlar. O yüzden bu kilit sayfaları takip ederek çok rahat bir şekilde manga koleksiyonunuzu büyütebilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında bir de ikinci el sayfalar var. Bu sayfalardan da genelde uzun soluklu serileri tek seferde alarak koleksiyonunuza daha rahat bir şekilde katabilirsiniz. Çünkü tek tek toplamaya çalıştığınız zaman, yani internet sitelerinden sallıyorum 1'den 5'e kadar buluyorsunuz. Fakat 6, 7, 8, 9 yok. Ondan sonrası var ve yine devamı yok. Bu şekilde ayrı ayrı toplamaya çalıştığınız zaman maddi açıdan daha fazla sıkıntı çekiyorsunuz. O yüzden bu ikinci el sayfalarından toplu bir şekilde seri aldığınız zaman daha uyguna geliyor diyebilirim. Çünkü ben zamanında bunu yaşadım arkadaşlar. Bazı uzun soluklu serileri tek tek toplamaya çalıştığım için maddi açıdan bayağı bir zorluk çektim diyebilirim. Sallıyorum Naruto'nun 1'den 5'e kadar olan ciltlerini buluyorsunuz. 6. 7. ciltleri olmuyor. Bunları gidip ikinci el satan sayfalardan buluyorsunuz. Onlar da çok çok pahalı fiyatlara koymuş oluyorlar. O şekilde toplamaya çalıştığınız zaman çok pahalı fiyatlara almış oluyorsunuz. O yüzden ikinci el sayfalarında düzgün bir şekilde satış yapan insanları bularak set halinde alırsanız sizin için daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ikinci maddemize geçiş yapalım arkadaşlar. Manga topluyorsanız ilerleyen zamanlarda mangalarınızı sergilemek isteyeceksiniz. Mangaları bu şekilde kitaplarınıza dizdiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir görsellik sağlıyor sizlere. O yüzden siz de ister istemez zamanla bu mangaları kitaplarınızda sergilemek isteyeceksiniz.
Fakat zamanla kitaplıkların size yetmediğini fark edeceksiniz. O yüzden bence burada alan da çok önemli arkadaşlar. Yani mangaları güzel bir şekilde sergileyebilmeniz için alanınızın olması gerekiyor. Kitaplıklarınızın olması gerekiyor. Ve maalesef ki kitaplıklar da çok pahalı fiyatlara gelmiş bulunmakta. Bunları daha uyguna nereden getirirsiniz? Kendiniz malzemesini alıp bir marangozla yaptırırsanız daha uygun fiyata kopartabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben bu arkamda görmüş olduğunuz kitaplıkları Ikea'dan aldım. Ama keşke Ikea'dan alacağıma kendim yaptırsaydım. Ikea'dan aldığım için pişmanım diyebilirim arkadaşlar. Hem çok pahalılar hem de malzemesi çok da kaliteli bir malzeme değil arkadaşlar. O yüzden siz alanınızın ölçüsünü alıp bir de kaliteli bir şekilde malzeme aldığınız zaman bunu marangoza götürüp daha güzel, daha istediğiniz ölçülerde kitaplıklar sağlayabilirsiniz, alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hem de tam nokta atışı alanlarınıza kitaplıklar girmiş, sığmış olurlar diye düşünüyorum. Gelelim 3. maddemize. Bu madde çok önemli arkadaşlar. Mangaya nereden başlarım? Şimdi çok fazla manga çeşidi var arkadaşlar. Shoujo seriler var, seinen seriler var, shonen seriler var. Yani bir sürü seriler var arkadaşlar. Bu söylemiş olduğum türleri Google'a manga türleri yazarak aratabilirsiniz. Yani ne anlama geldiklerini aratabilirsiniz. Onun dışında bu konuları geçtim. Bir de mangaları şu şekilde de ayırabiliriz. Uzun soluklu manga serileri, kısa soluklu manga serileri, 2, 3, 4, 5 ciltten oluşan manga serileri, one shot'lık yani tek ciltten oluşan mangalar olarak ayırabiliriz arkadaşlar. Siz ilk başta bunlara bir karar verin. Uzun seri mi toplamak istiyorsunuz? Yani uzun bir maceraya mı atılmak istiyorsunuz? Yoksa önce kısa bitmiş serileri okuyayım, kendimi birazcık mangalara alıştırayım. Bunu mu istiyorsunuz? Yoksa one shot'lık, tek ciltlik hikayeleri mi toplamak istiyorsunuz? Önce buna bir karar verin arkadaşlar. Buna karar verdikten sonra hangi temaları seviyorsunuz? Aşk temalı mı seviyorsunuz? Yoksa macera, aksiyon, fantastik tarzda şeyleri mi seviyorsunuz? Yoksa yetişkinlere yönelik daha sağlam, vurucu temada olan serileri mi seviyorsunuz? Korku temalı şeyleri mi seviyorsunuz? Önce bunlara bir bakın. Onu da seçtikten sonra artık manga seçim kısmına geçebilirsiniz. Eğer siz romantizm, aşk temalı manga içeriklerini seviyorsanız ve o tarz şeyleri okumayı seviyorsanız gidip de One Piece tarzında, Jujutsu Kaisen tarzında seriler alırsanız mangalardan soğuyacaksınızdır. O yüzden dediğim gibi ilk başta araştırmanızı çok iyi yapın. Manga serinizi dikkatli ve iyi bir şekilde seçin diyorum sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim son maddemize. Bu madde yine benim için çok önemli arkadaşlar. Mangaya yeni başlayacak olan sevdiklerinize, yakınlarınıza seri önermek. Şimdi sevdiğiniz yakınınız manga dünyasına giriş yapmak istiyordur ve sizden tavsiye almak istemiştir. Bu kişiye gidip de sizin sevmiş olduğunuz mangaları önermeyin. Ezbere manga önermeyin arkadaşlar. Önce o kişiye hangi tarz içerikleri sevdiğini sorun. Ondan sonra önerilerde bulunun. Yani aşk temalı, romantizm temalı şeyleri seven kişiye gidip de bambaşka seriler önerirseniz o kişi mangalara daha başlamadan bırakacaktır arkadaşlar.
Veya çocukça şeyleri sevmeyen insanlar, daha çok böyle yetişkinlere yönelik şeyleri seven insanlara gidip de siz Monster'ı önermek yerine Bleach'i, Naruto'yu önerirseniz o kişi mangalardan yine soğuyacaktır. O yüzden öncelikle sizden öneri isteyen kişinin neleri sevdiğini bir sorun, onu öğrenin, ondan sonra önerilerde bulunun. Yani ezbere öneri yapmayın arkadaşlar. Ben bu soruyu genelde videolarımın altında çok fazla kere alıyorum. Ama genelde dikkat ettiyseniz bu soruları genelde çok böyle cevaplamamaya çalışıyorum. Çünkü sormuş olan kişinin neleri sevdiğini bilmiyorum, neleri okuduğunu bilmiyorum. O yüzden ezbere önerilerde bulunmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden sizler de ezbere öneri yapmayın. Bunu da söyledikten sonra bir de son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Manga koleksiyonu yaparken aslında en önemli şey sabır ve zamandır. Yani sabredeceksiniz, acele etmeyeceksiniz. Zamanla manga koleksiyonunuz büyüyecektir ve kendinizi hiçbir koleksiyonerle kıyaslamayacaksınız. Yani ulan şunun koleksiyonuna bak be, ulan şöyle koleksiyonumuz olsa bizim de çok iyi olurdu be gibisinden düşüncelere kapılmadan daha güzel kendi koleksiyonunuza odaklanarak düzgün bir şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim sizlere. Küçük kardeşlerime de şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Öncelikle derslerinize çalışın, güzel bir meslek edinin. Güzel bir meslek edindikten sonra kazanmış olduğunuz paralarla zaten rahat bir şekilde koleksiyon toplayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu demek istediğim şey yine bizi ilk maddeye, yani maddiyata götürüyor. Burada en önemli şey maddiyat, maddiyat, maddiyat. O yüzden önce maddi gücünüzü bir elinize alın arkadaşlar. Kardeşlerim, güzel bir meslek edinin, güzel paralar kazanın. Ondan sonra zaten koleksiyonunuz hızlı bir şekilde, hatta beni bile, hatta daha büyük koleksiyonerlerle bile geçecek şekilde ilerleyeceksinizdir diye düşünüyorum. Başka da söyleyecek bir şey var mı? Aklıma şimdilik bu maddeler geldi ve bu maddeleri sizler için sıraladım arkadaşlar. Umarım bu video yeni başlayacak olan kişilere yardımcı olmuştur. Eğer olduysa bir beğeni butonunuzu hak etmişim demektir. Aynı zamanda da kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Ben kaçıyorum. Adios amigos. Bye bye.